Fizik Ajandam kanalıma hoş geldin. on birinci sınıf ikinci dönemde basit makinelerden başlamak istiyorum. Basit makineleri birinci dönemden başlamıştınız ancak ben bu e, ikinci dönem konularını yeniden basit makineleri ele alıp artık basit makinelerle ilgili hemen hemen bütün püf noktalarını size vermek istiyorum. Basit makinelerin adı basit ama kendisi oldukça önemli. Yani üstünkörü geçilecek bir konu değil. Mutlaka A Y T'de de karşınıza çıkar. on birinci sınıfta da öğreneceğiniz, zevkle işlem yapabileceğiniz konulardan bir tanesidir basit makineler. O halde önce bir kaldıraç demeden, soruyu çözmeden önce size basit makinelerle ilgili küçücük küçücük püf noktaları vereyim. Bakın, basit makineleri kuvvet, yol, hız ve zamandan kazanç sağlamak için kullanırız. Basit makineleri bunların hepsinden demiyorum. Bunların birinden birkaçından olabilir. Basit makineleri kuvvet, yol, hız ve zamandan kazanç sağlamak için kullanırız. İkincisi, basit makinelerde tork ve iş prensipleri geçerlidir. Tork, döndürme kuvveti, dönme döndürme kuvveti biliyorsunuz. Basit makinelerde tork ve iş prensipleri geçerlidir. Üçüncüsü ve bakın burada kelime oyunlarıyla sorularda karşımıza en çok çıkan maddelerden birisi bu. İş ve enerjiden kesinlikle kazanç sağlanamaz. Sadece iş kolaylığı vardır. Basit makineler hayatımızı kolaylaştırırlar. İş kolaylığı vardır. İş kolaylığı vardır. İş kolaylığı vardır. İş ve enerjiden kazanç sağlanamaz. Hani yol, e, kuvvet çarpı yol diyorduk ya, iş. İş ve enerjiden kesinlikle kazanç sağlanamaz. İş kolaylığı vardır. Bunu lütfen hep göz önünde tutalım basit makinelerle ilgili. Bakalım şimdi bize kaldıraçlarla ilgili bazı yargılar vereceğine göre kaldıraçları şöyle kısaca bir gözden geçirelim. Kaldıraç neye denirdi? Sabit bir nokta etrafında dönebilen katı çubuklara kaldıraç denir. Sabit bir nokta etrafında dönebilen katı çubuklara kaldıraç denir. Bakın burada olduğu gibi bir sabit nokta var. Destek noktamız. Bir çubuğumuz var. Bu çubuğa kuvveti aşağıya doğru uygularsak yük ne yapacak? Yukarıya doğru kalkacak. Peki e, bunlara e, bu türlü kuvvetin ortada olduğu, yükün ve kuvvet e, desteğin ortada olduğu, yükün ve kuvvetin uçlarda olduğu basit makinelere örneklerden birisi olarak neyi vermiş? Makas demiş. Hemen size makası göstereyim. Bakın destek noktası burası. Vida ile bağlı olduğu yer bu metallerin. Burası destek noktası. Kuvveti nereden uyguluyorum? Parmaklarımdan uyguluyorum değil mi? Gözlerine geçirdim ve ne yapıyorum? Kuvveti uygulayarak Neyi kesmek istiyorsam, yüküm neyse onu da uca alarak makası kullanıyorum. Hayatımı kolaylaştırıyor benim. Kuvveti uçtan uyguluyorum. Desteğim ortada, yüküm ise nerede? Uçta. Başka ne örnek verilebilirmiş? Eşit kollu terazi. Başka ne örnek verilebilirmiş? Tahterevalli. Kaldıraçların bu cinsi için. Şimdi iş ve tork prensipleri geçerliydi. O halde destek noktasına göre F çarpı X yazarsam kuvvetin yaptığı işi bulurum. Yük çarpı Y yazarsam yükün yaptığı işi bulurum. Bunlar da birbirlerine neymiş? Eşitlermiş. Kuvvetin çarp, yaptığı iş ile yükün yaptığı iş birbirine eşitmiş. Kuvvetin destek noktasına olan uzaklığına X dersem hep kafam karışmaz ve güzellikle işlemlerimi yaparım. Yükünkine de Y diyorum. Yükünkine de bakın yükün Y'sinden hatırlayın Y diyorum ve işlemlerimi yapıyorum. Peki ben bunu yazdığım zaman şöyle düşünün. Eğer ki bu kuvvetin uygulandığı yol ne kadar uzaksa destek noktasına o kadar neyimiz vardır? Kuvvetten kazancımız vardır. Yoldan kaybımız vardır. Peki yol, bu yol ne kadar da küçükse kuvvetten kaybımız vardır. Yoldan ise kazancımız vardır diyorum. Bakın şimdi burada ne var? Ee, benim kuvveti uyguladığım noktadan destek noktasına olan uzaklık nasıl? Bakın yükünkinden oldukça uzun bir uzaklık var. Kuvvetten destek noktasına uzaklık hemen hemen iki katı büyüklükte. O halde neyim büyük benim? X'im büyük. O zaman ben bir şeyi keserken ne yapıyorum? Kuvvetten kazanç sağlıyorum. Bakın şu şekilde de tutuyorum. Hemen ne yapıyorum? Az bir kuvvetle kesmek istediğim şeyi keserek işimi yapıyorum. Peki başka kaldıraçlarla ilgili ne söyleyebilirim? Destek noktasının farklı olduğu durumları söyleyebilirim size kaldıraçlarla ilgili. Eğer ki destek noktam baştaysa, yüküm aradaysa, kuvveti ise uçtan uyguluyorsam, bunlara örnek kimmiş? El arabası, gazoz açacağı. Gazoz açacağı nasıl oluyor? Hemen size şöyle bir örnek göstermek istiyorum. Bakın bu bir e, soda gördüğünüz gibi. Bu da açacağımız. Bakın bu kuvvet kolu, yani benim kaldıraç sistemim açacağım burada. Ne yapıyorum? E, bu açacağın ucunu gazozun, e, sodanın kapağına takıyorum.
Ve benim o yüküm artık ne yüküm? Benim yüküm sodanın kapağı. Destek noktam neresi? Bakın şurası. Şöyle göstereyim size. Sodanın kapağı benim yüküm. Ortada. Ee, destek noktam bakın burada. Şu şeklin bir tersini düşünün lütfen. Soda kapağı benim yüküm. Destek noktam şurası. Şu uç kısmı, hemen şişeye değen kısmı ve kuvveti uyguladığım yerde kolun ucu. Ne yapıyorum bunu açmak için? Kuvveti yukarıya doğru uyguluyorum ve şişenin kapağını açmaya çalışıyorum. Yani yükü kaldırmaya çalışıyorum. Burada diyor, eğer ki kuvveti uyguladığın nokta yükün desteğe olan uzaklığından büyükse kuvvetten kazanç sağlarsın diyor. Doğru. Eğer ki ben tırnağımla açmaya çalışsaydım, yani e, ne yapsaydım? Kuvveti uyguladığım yere desteğe yaklaştırsaydım o zaman çok büyük bir kuvvet harcamam lazım. Açamayacağım kapağı. Ama açacağım kolu bakın ne kadar uzun ve buradan şimdi eğik tuttuğum için size gösterebilmek için <laughs> açarsam de, ajandam ıslanacak. Dolayısıyla açamıyorum. E, açamıyorum. Ama siz anladınız bu kısmı. Artık X, Y büyük de olduğu için neyden kazancım var? Kuvvetten kazancım var. Ama ne yaptım? Yolu uzattım. Yoldan kaybım var. Peki başka size ne söyleyebilirim kaldıraçlarla ilgili olarak? Bir başka örnek daha verebilirim. İşte burada olduğu gibi kürek maşa cımbız örneğinde olduğu gibi ee, ne yapıyoruz? Bakın silgimiz bizim yükümüz olsun. Maşanın destek noktası vida ile birleştiği yer kuvveti uyguladığım yer burası da. Ben eğer silgiyi kaldırmak istiyorsam kuvveti arada uyguluyorum bakın. Ne hangi arada? Şurada uyguladım. Destek ile yükün arasından uyguladım. Maşada bakın kuvvet destek ile yükün arasında kuvvetin desteğe olan uzaklığı x, yükün desteğe olan uzaklığı daha büyük bakın burada. O zaman bu sistemde ne vardır? Kuvvetten kayıp vardır değil mi? Kuvvetten kayıp, yoldan kazanç vardır. Hep de diğer örneklerde de iş eşittir iş. Kuvvetin yaptığı iş, yükün yaptığı işe oldu. O halde şimdi soruya geldim. Kaldıraç sistemi ile ilgili kuvvetten kazanç olabildiği gibi yoldan da kazanç olabilir. Doğru. Kuvvet destek ile yükün bulunduğu nokta arasından uygulanıyorsa maşada olduğu gibi kuvvetten kayıp vardır. Doğru. Yükün yaptığı iş kuvvetin yaptığı işe eşittir. Evet doğru. Bakın yükün yaptığı iş F, Yükün yaptığı iş G çarpı X eşittir G çarpı Y. E, kuvvetin yaptığı iş de F çarpı X diyoruz ve bu şekilde bunun da doğru olduğunu görüyoruz. Sorunun cevabı olarak da tabii ki hangi seçeneği bulacağız? bir, iki ve üç yazan seçeneği seçenek verdiğinde bulacağız. Değilse bu şekilde yazacağız açık uçlu sorularda. Diğer soruda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.